Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.
Line TV ekranlarından merhabalar. Mübarek Ramazan ayının 18. gününe gelmiş bulunmaktayız. Evet, daha dün gibi Keyfi Sohbet'te ilk bölümü Necdet Kuran hocamla birlikte çekmiştik. Bugün az önce de ifade ettiğim gibi mübarek Ramazan ayının 18. gününe ulaşmış bulunmaktayız. Orucu bozan ve bozmayan şeylere konuşmaya devam edeceğiz. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
İyisiniz inşallah.
Allah'a şükür, hamdolsun.
Hocam maşallahınız var. Tüm Türkiye'de güzel bir izleyici kitlesine ulaştık. Tepkiler nasıl? Öncelikle oradan başlayalım.
Tepkiler çok güzel. Özel telefonumu arıyorlar.
Ulaşabilmiş insanlar.
Ulaşabilmişler. Hatta İstanbul'dan 3 tane telefon geldi. Memnunlar hocam, devam edin diyorlar. Bayrama kadar abone diyorlar size.
Hadi inşallah hayırlısı olsun. Hocam o zaman Bismillah deyip orucu bozan ve bozmayan şeylerle devam edelim.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyiciler, bugün Ramazan'ın 18'i. Dünkü programımızda son sözlerimizi şöyle tamamlamıştık. Ağız kokusunu önlemek için ağız spreyi kullanmak veya sakız çiğnemek orucu zarar verir mi diye son sözlerimi tamamlamıştık. Ağız ve burundan alınıp mideye ulaşan her şey orucu bozar diye söylemiştik. Başka bir maddeye geçeceğiz bu akşam. Mesela yine sorularımızın arasında gayet kibarca sorular var. Mesela ağda veya epilasyon yaptırmak oruca engel olur mu diye soruyorlar. Bu kesinlikle böyle bir şey orucu bozmaz kıymetli izleyiciler. Çünkü neden biliyor musunuz? Vücuttaki tüylerimizin alınması veya bunların kopması kesinlikle oruca zarar vermez. Sadece haçta, umre yaparken, hac görevimizi yaparken ihramlı iken bu şekilde tüylerimiz düşerse, kaşıntı olursa, efendim saçımızı tararsak o zaman bu ihramı bozar. Fakat oruçla bir ilgisi yok. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. Yine gençlerimizin aralarında bazı sorular var. Özellikle programı aldığım geri dönüşümlerde kız kardeşlerimiz diyelim, bayanlarımız telefon ediyorlar. Mesela makyaj yapmak ve saç boyatmak orucu bozar mı?
Kesinlikle makyaj yapmak ve saç boyatmak orucu bozmaz. Şimdi bu sorular nereden çıktı diyeceksiniz. Bu soruları tabii başka kanallarda yayın yapanlarda bu sorular herhalde sorulmuyor ki bize direkt telefonumuzdan aranarak soruldu. Bu şekilde makyaj yapmak ve saç boyamak kesinlikle oruca bir zarar vermiyor.
Peki sevgili hocam, araya ben gireyim.
Tabii buyurun.
Geçtiğimiz günlerde bir kuaför arkadaşın yanındayken kendisi niyetliymiş. Berber arkadaşımla tıraş yaparken iğne ucu kadar kesiyor, kan geliyor.
Evet.
Benim orucum bozuldu mu Fatih abi dedi. Necdet hocama sorar mısın dedi.
Evet.
Bozulduysa dedi bir gün mü tutacağım, 61 gün mü tutacağım, berberin suçu yok mu dedi.
Evet, şimdi orada berberin suçu yok, berberin hatası var. Kazaen adamın cileti, suratını kesmiş. Fakat oruca hiçbir zararı yok.
Ha, orucu tutabiliyor.
Tabii tabii orucuna devam edebilir. Sadece abdesti kaçar.
Tamam sevgili hocam.
Nikotin bandı kullananlar var. Mesela şimdi sigarayı bırakmak isteyen arkadaşlarımız var. Hocam diyorlar biz bunu nikotin sakızı var, bunu çiğniyoruz. Hatta dün akşam bir soru soruldu. Dedim ki bu akşam inşallah onu da cevap veririz. Nikotin bandı kullanabilirsiniz ama sakızını çiğneyemezsiniz. Nikotinin bandını kullanırsanız zaten sigaradan kurtulmak istiyorsunuz. Bu şekilde nikotin bandı kullanmak oruca hiçbir zarar vermez. Yine en çok merak edilen sorular arasında şeker hastalarının uyguladıkları insülin iğnesi orucu bozar mı diye sorular çok geliyor. Biz bunu görevliyken yıllarca vatandaşımıza anlatmaya çalıştık. İlk zamanlarda biz de bunda tedirgin kaldık. Fetvalarımızı, verilen fetvalarda biraz zor buluyorduk. Ama teknoloji ilerlediği için, şimdi insülin mideye inmediği için insülin kullanmak orucu bozmuyor. Bunu kesinlikle söyleyelim. Demek ki şeker hastası, ama şeker hastasıysa şunu tavsiye ediyorum. Ehil bir doktor rapor verdiyse şeker hastası orucu tutmayacak. Efendim ben tutacağım, kendime güveniyorum, ilaçlarım var. Fakat hapları kullanmıyorum da öğlenleyin veya ikindi vakti günde diyor ki 3 sefer insülin kullanmam lazım. Ama haplarım akşam sabah. Akşam sabah hapını yutarsan orucunu tutabilirsin. Öğlen saatlerinde insülini vurduğun zaman orucuna hiçbir zarar gelmez. Bu da böyle bilinen. Yine göz hastası olan kardeşlerimiz var. Bu sorular da bize çok geliyor. Göz damlası orucu bozar mı? Göz damlası orucu bozmaz kıymetli izleyiciler. Bunun yanında hocam göze damlattık da kulağımız da ağırdı. Kulak damlası orucu bozar mı dersek, kulağa damlatılan damla da orucu bozmaz. Kalp hastalarının kullandıkları dil altı hapı var. Bunu şimdi adam kalp rahatsızlığı var ama oruca iyi bir zararı yok. Fakat öyle bir kramp girdi veya kalp spazmı geçiriyor. Ne yapacak? Bir krizi geçirecekse bunun acile gittiği zaman doktorda, doktor zaten sorar. Kardeşim Niyetli misin? Niyetliyim. Ben şimdi dil altı hapı vereceğim. Bunu, efendim ben bunu yutmam. Benim orucum var. Orucu bozmaz kardeşim. Bozmaz. Hatta bunu yapabiliyorsanız, kendi rahatsızlığınız varsa bunu oruçluyken de normal zamanlarda evinizde dil altı hapını kendiniz kullanabilirsiniz.
Hocam kısaca şunu diyebilir miyiz? Mideye ulaşan her şey orucu bozar, ulaşmayanlar orucu bozmaz. Az önce dedim, kulak damlası, göz damlası falan.
Tabii aynı. Tabii mideden başka gıda amacıyla alınırsa vücuda faydalı oluyorsa o da. Öbürü sadece derinin altına yapılan bir şeydir bu. Mesela normal aşı iğneyle aynı değil. İnsülin gibidir aşı. Hemen derinin altına geçer. Onu da sık ama iğne yaptırmak orucu bozuyor. Mesela şimdi gözü söyledik, kulağı söyledik. Tabii bir de burun damlaları var. Şimdi burun damlaları da bunlar da orucu bozmuyor. Şimdi burun damlattığımızdan böyle güzelce damlattığımızdan fazla da zorlamayacağız. Yani genizden içeri geçirmemeye çalışacağız bunu. Şimdi bir hatıramı anlatabilir miyim?
Tabii tabii buyurun hocam.
Şimdi bir gün bir esnaf kardeşimizin yanında sohbet ediyoruz. Heh, hoca burada da yakalayalım. Hocam dedi ya abdest alırken dedi ayakları topuklarla beraber yıkamak farzmış dedi. Evet dedim, abdestin farzlarından. Ama dedi benim bir ayağım yok dedi. Benim abdest olmuyor dedi. Biz adam espriden demiş ki kardeşim sen abdestin olmuyor, Necdet Hoca ile bir görüş. Hani adam bize ısmarlamış bize. Ben de ona abdestin farzlarını saydırdım. Abdestin farzlarını saydı. Hocam dedi ayakları topuklara kadar. Benim dedi ayağım dizden kesik. Demek ki dizden kesik ayak yıkanmaz, abdeste iyi bir zararı olmaz. Şimdi oruçluyken burun damlası kullanıyorsak ne yapacağız? Bunu fazla zorlamayacağız. Mesela ağızda su almak, hatayen su almak var. Yine maddelerimin içinde burada gelecek. Onu sonunda söyleyeceğim. Aşı olmak, demin de söyledim, veya iğne yapmak orucu bozarmış. İşte Ramazan ayında herkesle birlikte oruca devam etmeyi arzu ediyorsa bir kardeşimiz ve bir engel de yoksa bunu ne yapacak? Şeye kadar bekleyecek ya. Yani sahura ve imsak kadar bekleyecek, ne yapacak? Bu iğneyi de vurdurmama gayret gösterecek. İlle de iğne vurduracağım derse o zaman niyetlenmeyecek. Mesela akupunktur tedavisi var. Bunun şimdi akupunktur makinesi var, iğneler bilmem ne. Bunlar da orucu bozmuyor. Bunlar çünkü teknoloji çok ilerledi. Artık akupunktur da ne yapıyor? Orucu bozmayan maddelerimiz içinde. Bakın az önce öğlen namazından sonra bir soru soruldu. Namazı kıldık. Hocam dedi ben hastaneye gittim, kan verdim. Orucum bozuldu mu bozulmadı mı? Doktor ne dedi dedim. Kardeşim ya sen de cami cemaatsin, hocalara takılıyorsun. Git bir hoca arkadaşına sor. Biz de oturuyorduk caminin yanında. Hocam dedi ben işte sabahleyin dedi kan verdim. Öğlen namazında sana geldik. Namazı kıldık. Şimdi bir soru soracağım. Sor bakalım. Ben dedi kan verdim. Oruç bozulur mu? Demek ki belberin işine dönecek şimdi bu.
Hani kesildi ya. Bakın, oruçluyken kan vermek orucu bozmaz. Ama oruçluyken kan almak ve serum almak maalesef orucu bozuyor. Buna dikkat edeceğiz. Doktora gidiyorsak şimdi niyetlenip sabahleyin gideriz. Çünkü tahliller saat 10'a kadar olur, 11'e kadar olur. Öğleden sonra dönüşü olur hastalara. Onun için kan verebiliriz. Kan alamayız. Ama zaruret halinde niyetlisiniz. Bakın bu da çok önemli. Kan aldık. Kan verildi, serum verildi. Efendim orucum bozuldu, acaba şimdi kaza mı kefaret mi? İşte burada zaruret halinde rahatsızlık olduğu için, kasıt olmadığı için burada ne yapacağız? Sadece güne gün yapacağız. Sevabından nail olmak istiyorsak o günü akşama kadar yemeyip içmezsek oruçsuz olduğumuzu kimse bilmez.
Sevgili hocam, dolu düzgün sohbet devam ediyor ama toparlarım, sonuna geldik.
Merhem ve ilaçlı bant kullanmak. Bunlar da orucu bozmuyor. Astım hastalarının, bakın bu da çok önemli. Yıllarca bize bir soru oldu. Hep cevap veremedik. Kaçamak cevap verdik. Ama şimdi diyoruz ki astım hastalarının kullandığı sprey ve astım ilacı orucu bozar mı? Nefes açıcı sprey kullanmak zorunda kalan astım hastası oruç tutmayabilir. Demin az önce de söyledim. Ağızda püskürten bir ilaçla orucu bozmuyor bu. Yani astım hastaları olan kardeşlerimiz de oruç tutabilirler. Ama tutmayabilirler. Tutarlarsa da oruçları bozulmaz. İşte bu itibarla astım hastaları rahat nefes almaları sağlamak için o amaçla ağızlarına püskürten oksijeni alabilirler.
Hocam teşekkür ettim. İnşallah yarın aynı yerden devam edelim çünkü önemli bölümler.
Aynı yerden devam edelim. Ondan sonra programa devam edelim inşallah.
Evet. Evet, Ramazan'ın 18. bölümündeydik. Orucu bozan şeyler satır aralarına bakacak olursak özellikle insülin şeker hastaları iğnelerini vurdurabilirler. Oruç bozulmaz dedi sevgili hocam. Yine kan verebilirler, oruç bozulmaz dedi. Fazlası ve merak edilenler Ramazan'ın 19. günü Keyfi Sohbet'te Necdet Kuran hocamla birlikte sizlerle olacağız. Bekleriz efendim.
Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.